Front Mission 3, 1999 yılında piyasaya sürülen bir strateji rol yapma oyunudur. Oyunun hikayesi, alternatif bir gelecekte geçiyor. Genel olarak iki ana karakterin etrafında dönen karmaşık senaryosu ve gittikçe derinleşen hikayesiyle öne çıkıyor. Hikayemiz, 21. yüzyılın sonlarında, 2112 yılında Güneydoğu Asya'da, Oceania Cooperative Union ile People's Republic of the Hanzhong arasındaki soğuk savaşa odaklanıyor. Kazuki Takemura adındaki karakterimiz, Kirishima Industries adlı Japon silah üreticisi için çalışan ve Wanzer adı verilen mekalara test pilotluğu yapmaktadır. Oyun, Kazuki ve yakın arkadaşı Ryogo'nun, Japonya'da bir askeri üssü ziyaretleri sırasında meydana gelen gizemli bir patlama ile başlıyor. İlk başta kaza gibi görünen bu patlama, dünyayı sarsacak bir dizi olayın da tetikleyicisidir. Olayların gelişmesiyle birlikte karakterlerimiz, bir komplonun içine sürüklendiklerini anlayacaklardır. Oyuncular, Kazuki'nin kız kardeşi Alisa'yı bulmak ve küresel bir çatışmayı önlemek için mücadele ederken, çeşitli ülkeler ve organizasyonlar arasındaki politik entrikaların içine çekileceklerdir. Gelişmeler bize iki seçenekli senaryo ile farklı hikayeler sunuyor. Birinci senaryoda Alisa Takemura ve ikinci senaryoda Emma Klamsky'nin hikayelerini deneyimliyoruz. Oyun, Kirishima Industries test alanında Kazuki'nin test sonrası bir üsse götürülmesi göreviyle başlar. Burada yaşanan patlama, Kazuki'nin kardeşi Alisa'nın da bulunduğu üsse geri dönmesine sebep olur. Kazuki ve ekibi, ne olduğunu anlamadan kendilerini United States of the New Continent ve Oceania Cooperative Union arasındaki çatışmanın ortasında bulur. Bu çatışma, dünya düzenini değiştirebilecek büyük bir savaşın habercisidir. Olaylar, Alaska'da bir üsten çalınan ve gizli bir projenin ürünü olan Midas'ın ele geçirilmesi çevresinde döner. Bu arada Alisa'nın Midas ile olan bağlantısı ve silahın muazzam gücü de ortaya çıkar. Oyunun ilerleyen safhalarında genetik mühendislik programı sonucunda yaratılan Imaginary Numbers ve Real Numbers kavramları ile karşılaşıyoruz. Bu kavramlar, insan DNA'sı üzerinde yapılan değişikliklerin sonucunda ortaya çıkan semptomlara istinaden, deney süjelerini tanımlamak için kullanılıyor. Etik anlamda tartışmalı olduğu için askerler üzerinde gizli olarak yürütülen bu programın sonuçlarına, hikayenin ilerleyen aşamalarında tanık oluyoruz.
Bu süreçte savaşlar şiddetini arttırır. Politik entrikalar ve ihanetler, karakterlerin güven ve sadakatlerini sınar. Kazuki, tüm bu politik manevralarla başa çıkmak zorunda kalır. Kazuki'nin gerçekleri açığa çıkarma, kardeşini kurtarma ve ailesiyle olan ilişkilerini düzeltme yolculuğu oyunun merkezinde yer alır. Ancak bunun yanında karakterlerin kişisel mücadeleleri ve ilişkileri, hikayenin duygusal derinliğini artırır. Oyunun sonunda verdiğimiz kararlara bağlı olarak senaryo şekillenir ve farklı sonlarla hikaye tamamlanır. Kazuki Takemura. Kazuki, genç ve idealist bir karakterdir. Maceraperest ve cesur bir kişiliğe sahip olmasına rağmen bazen pervasızca hareket eder. Kararlı ve azimli olması, onun en belirgin özelliklerindendir. Ailesine ve arkadaşlarına olan bağlılığı güçlüdür ve onları korumak için her türlü riski göze alır. Kazuki, aynı zamanda duygusal ve hassas bir kişiliğe sahiptir. Bu yönü, kararlarını etkiler ve hikaye boyunca kendisini çeşitli çatışmaların içinde bulmasına yol açar. Kirishima Industries'te, Panzer test pilotu olarak kariyerine başlayan Kazuki, kardeşi Alisa'nın çalıştığı askeri araştırma tesisinde meydana gelen bir patlamayı araştırmasıyla tamamen değişir. Bu araştırma, Kazuki'yi ve Ryogo'yu, Oceania Cooperative Union ve United States of the New Continent arasındaki büyük bir komplonun içine çekecektir. Azmi, cesareti ve kararlılığı ile Kazuki, hikaye boyunca liderlik yeteneklerini de geliştirecek ve ekibine öncülük edecektir. Başlangıçta vurdumduymaz ve aceleci olan Kazuki'nin, zamanla daha olgun ve sorumluluk sahibi birine dönüşmesine şahit oluruz. Lukav Minaev. Lukav, askeri geçmişe ve strateji konusunda üst düzey bir yeteneğe sahiptir. Bu yetenekleri onu diğer karakterlerden ayırır. Herhangi bir ulusa bağlılığı bulunmamakla birlikte geçmişte Oceania Cooperative Union ve Republic of the Hanzong için çalışmıştır. Oyunun ilerleyen safhalarında, savaşın arkasındaki gerçek güçleri ve onun bu güçlerle ilişkilerini keşfederiz. Bu ilişkiler genellikle Lukav'ın motivasyonlarını ve eylemlerini yönlendirir. Lukav'ın hareketlerinin ardında kişisel hırsı ve idealleri yatar. Bu nedenle amaçları uğruna farklı ülke ve gruplar için çalışmaktan çekinmez. Herhangi bir bağlılığı olmadığından, çift taraflı oynamak onun için sorun oluşturmaz. Oyun bize birden fazla hikaye yolu sunar. Oyuncunun seçimleri, Lukav'ın karakter gelişimi üzerinde farklı etkilere neden olur. Alternatif sonlar, Lukav'ın hikayesini ve karakterini farklı açılardan keşfetmeye olanak tanır.
Ryogo Kusama. Kazuki'nin en yakın arkadaşı ve Kirishima Industries'teki meslektaşıdır. Ryogo, enerjik, neşeli ve güçlü mizah anlayışı olan bir karakterdir. Oyunun gidişatında sıkça espri ve şakalar yaparak atmosferi yumuşatır. Pozitif ve dışa dönük kişiliği, gruptaki diğer üyelerin moralini yüksek tutmasına yardımcı olur. Ryogo aynı zamanda dostlarına ve müttefiklerine sadıktır. Zorluklar karşısında bile umudunu korumayı başarır ve gruptaki diğer karakterlere destek olur. Fakat hikaye ilerledikçe baştaki muzip kişiliği yerini zamanla daha ciddi ve sorumluluk sahibi birine bırakır. Bu değişim, savaşın ve karşılaştığı zorlukların etkisiyle gerçekleşir. Emma Klamsky. Hikayenin alternatif dalında önemli bir rol oynayan Emma, zeki, kararlı ve ciddi bir kişiliğe sahiptir. Bilim insanı olarak, mantıklı ve analitik düşünme yeteneği oldukça gelişmiştir. Karşılaştığı sorunları çözmek için sistematik bir yaklaşım benimser. Emma'nın kararlılığı ve disiplinli yapısı, onu liderlik etmeye uygun bir karakter haline getirir. Zaman zaman katı ve mesafeli görünse de bu, onun görevine olan bağlılığının ve sorumluluk duygusunun bir sonucudur. Emma, Filipinler'de çalışan bir Oceania Cooperative Union bilim insanıdır ve Kazuki ile Ryogo'yu, büyük bir komployu çözmek için kendi yolculuğuna dahil eder. Emma'nın hikayesi, Oceania Cooperative Union ve United States of the New Continent arasındaki gerilimi ve biyolojik silahların kontrolünü ele almak üzerine odaklanır. Liderlik yetenekleri ve kararlılığı, onun hikayedeki rolünü belirler. Zorluklar karşısında bile, mantıklı ve stratejik düşünme yeteneği, ekibin başarılı olmasını sağlar. Disiplinli ve sorumluluk sahibi yapısı, oyunun ana temasını destekler. Karakter gelişimi, onun insani ve duygusal yönlerini ortaya çıkarır. Başlangıçta daha mesafeli ve katı olan Emma, zamanla ekibin diğer üyeleriyle daha yakın ilişkiler kurar ve empati yeteneği gelişir. Alisa Takemura. Kazuki'nin kız kardeşidir ve olayların merkezinde yer alan bir karakterdir. Onun güvenliği, Kazuki'nin motivasyonlarının başında gelir. Alisa, Kazuki'ye büyük bir güven duyar ve onun desteğiyle kendini emniyette hisseder. Başlangıçta daha naif ve savunmasız görünse de, zamanla daha bağımsız ve güçlü bir karaktere dönüşür. Karşılaştığı zorluklar ve tehlikeler, Alisa'nın olgunlaşmasına ve kendi yeteneklerine güvenmesine yardımcı olacaktır.
Front Mission serisi, taktiksel derinliği, karmaşık hikayeleri ve zengin karakterleriyle tanınıyor. Teknolojinin, askeri güçlerin ve politik entrikaların bir araya gelerek oluşturduğu karmaşık dünya düzenini ele alıyor. Hikayede ülkeler arasındaki güç dengeleri, gizli projeler ve askeri sanayinin etkileri derinlemesine işleniyor. Senaryo boyunca savaşın ve teknolojinin insan yaşamı üzerindeki etkileri, ahlaki ikilemler ve bireysel fedakarlıklar ön plana çıkıyor. Teknolojik ilerlemelerin ve askeri güçlerin kontrolsüz kullanımının doğurabileceği tehlikeleri ve bu güçlerin bireyler ve toplumlar üzerindeki yıkıcı etkileri sorgulanıyor. Kişisel bağların ve insan ilişkilerinin savaşın ortasında nasıl şekillendiği ve dönüştüğü bize başarılı bir şekilde aktarılıyor. Sonuç itibariyle Front Mission 3, kendine has üslubu, ilginç hikaye akışı, dönemine göre sunduğu özgün taktiksel oynanışı ve vermek istediği mesajlarıyla bizlere benzersiz bir deneyim sunuyor. Devletler, politika, siyasi aktörler, güç, yozlaşma, ihtiras, komplolar ve savaşın dehşeti üzerinden işlediği karakterleriyle oyunculara unutulmaz bir macera vaat ediyor.